Hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber son durumu bir konuşalım. Bayağı bir zaman oldu aslında. iki üç gündür video atmıyordum. Piyasada zaten çok bir değişiklik yok. Sadece Bitcoin tarafında bir aksi durum aslında şu anda var. otuz bin doların üzerinde kalıcı olması gereken Bitcoin tarafı şu anda yirmi dokuz bin yedi yüzlü seviyelerde takılmaya devam ediyor. Evet, zorlu bir direnç. Gerçekten karar aşamasında olduğumuzu zaten biliyoruz. Kırmasını bekliyoruz. Çünkü global taraf pozitif ilerlemeye devam ediyor. Altın tarafının bu yükselişe öncülük yapacağını diğer videomda zaten bahsettim. Şu anda altın yürümeye devam ederken Bitcoin tarafı maalesef hiç beklemediğim bir hareket aslında bunlar ama maalesef aşağı doğru devam ediyor. Şimdi bizim burada bir adet alsatlık kanalımız zaten var. Buradan alıyorsun, long'unu açıyorsun, buradan da satıyorsun. Çok basit bir şekilde aslında çalışıyor. Şu anda bunu patlattılar mı diye bakıyorum. Hayır, daha dört saatte kapanış gelmedi. İğneler aşağı yönlü geldikten sonra Bitcoin tarafı her zaman toparlanmış arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an farklı olabilir mi diye sorguluyorum aslında. Şöyle bakmak lazım. Bakın arkadaşlar, global tarafta her şey güzel giderken burada bir yirmi beş baz puan korkusu var aslında ki ben size şundan bahsettim. Sayın arkadaşlarım, şu an çıkmıyorsa faiz kararından sonra çıkmak zorunda kalıyor. yirmi beş baz puan gelse bile öncesinden bizi düşürürlerse yirmi beş baz puandan sonra zaten çıkarmak zorunda kalıyorlar diye anlattım. Eğer yirmi beş bazın fiyatlaması gelecekse faiz kararına kadar bizleri süründürürler. Sonra ise rahat bırakırlar. Ağustos ayında bir rally yaşatırlar diye düşündüğümü zaten dile getirdim. Ki yirmi dokuz bin yedi yüze kadar gerileyeceğini düşünüyor muydun diye soranlar için de hayır arkadaşlar, düşünmüyordum. Eğer buradaki longları patlatmak istiyorlarsa ki şu an zaten aslında şunu görüyoruz. Biz global giderken Bitcoin genelde kırmızı yaktığında bir anda dönmeye başlıyor. Örnek ver dersen zaten her taraf örnekten kaynıyor. Burada mesela global taraf giderken Bitcoin tarafı kırmızı yakıp aşağı düşmüştü. Sonra bir anda tek mumlarla beraber toparlamıştı. Aynısı burası için de geçerli. Aynısı bu yapı için de geçerli olmuştu. Ve şu an tekrardan altın giderken Bitcoin'in geriye düşmesi aslında bir toparlama sinyali olabilir mi diye sorgulamak lazım. Bir de şöyle bir şey daha var. Bakın arkadaşlar, bir yatırım yapıyorsunuz. Global taraf giderken o aşağıda kalmaya devam ediyor. Korkarsın, yatırımını çekmeye başlarsın. Global tarafta bir düzeltme gelirse bu ekstra daha çakılmaya başlar mantığında aslında yatırım yapıyor çoğu insan. E şu an ne oldu? Bitcoin tarafı tutunamadı, güçlü kalamadı. E kalamazsan ve global taraf giderken de sen aşağıda seyretmeye devam edersen yatırımcı senden çıkmaya başlar mantık olarak ve önümüzdeki en önemli haber akışına bakarak tekrardan piyasaya giriş yapmaya başlar. Bu ne peki? Faiz kararı tabii ki. Yani biliyorum arkadaşlar, bu sezon komple işte faiz, enflasyon, faiz, enflasyon, bunlara göre bunlara göre. Evet, gerçekten bunlara göre yatırımcılar şekil alıyor ama kripto varlıklarda bir tuhaflık gerçekten bazen oluyor. Yani şu an Bitcoin tarafının düşmesinin sebebi çok fazla gözükmüyor. Global tarafta bir problem zaten yok. Kendisinde sadece bir şişkinlik var R S I taraflarında arkadaşlar. Şöyle göstereyim onu da Haftalık baza alınca burada R S I tarafında bir tepe vaziyet görüyorsun aslında. Burada bir şişkinlik zaten var otomatik olarak. Ve bir de bu şekilde bir trend yapısı olduğunu görüyorsun. Bu kısma kadar temas ederse ben buranın aşağısını aslında beklemeye başlarım. Sonra dönmesini beklerim diye anlattığım zaten biliyorsunuz. Yani peki nereye kadar düşer? En en kötü ihtimali bizle konuş dersen de şunu sizlere söylemem lazım. yirmi yedi bin yedi yüzler gündem olur. yirmi yedi bin beş yüzler gündem olur. Sonra ise tekrardan dönmeye başlar diye düşünüyorum. Bakın global taraf gerçekten beni zorlamıyor. Altın tarafı düşen trend kırıyor. Ben bundan sonra pozitife dönüyorum. Sonra çıkmaya devam ediyor. Bu gayet basit ve mantıklı aslında. Petrol tarafı alt desteğe değiyor. Bundan sonra ben çıkış bekliyorum diye anlatıyorum. Petrol tarafı çıkmaya başlıyor. Bu da gayet basit aslında. Doğalgaz tarafında inanılmaz fırsatlar olduğundan bahsettim ta bu kısımlardayken. Bu kısma eğer değerse inanılmaz derecede bir long açmayı planlıyorum zaten arkadaşlar. Yani bunlar da şu anda basit bir şekilde işlemeye devam ediyor. Ama biz bu elemanımıza geçince, yani Bitcoin'e geçince bazı şeyler arkadaşlar yolunda gitmiyor gerçekten. Ben geçen sene Kasım ayından sonra piyasaları çıkaracaklar. Altın gidecek, Nasdaq gidecek, S and P vesaire vesaire hepsi gidecek. Faizler yavaşlayacak. Piyasalarda kısa çaplı bir rally zaten bekleniyor diye anlattım. Ve global taraf gerçekten inanılmaz yükseldi arkadaşlar. Bitcoin ise sonradan toparladı. Yani global ilk başta gitti, sonra Bitcoin geldi ve şu an aynısını eğer yapacaksa bizi faiz kararına kadar belli ki bekletmek istiyor. Haberiniz olsun. Zaten önceki videoda da bundan bahsettim ben. Haftalık bazda Bollinger Bandı'na bakarsak yavaştan daralmaya doğru gitmeye başlayacak. Bu da o kadar hareketsiz kaldık ki artık bu da daralmaya doğru gitmeye başlayacak. Aylık bazda ise şöyle bir görüntü var aslında. Orta kısmı görüyorsunuz arkadaşlar. Orta kısım şu anda yirmi sekiz bin sekiz yüz seviyelerinde. İsterse oraya bir retest hareketini gerçekleştirir. Ama benim beklentim bundan sonra aslında şu, zaten bu şekildeydi ama daha detaylı anlatayım. Bakın arkadaşlar, önceki ralliler Bollinger Bandı'na göre nasıl başlamış diye bakmak lazım. Şöyle başlayalım sizlerle birlikte. Şu an günümüze tekrardan haftalık bazda daralmaya doğru giden bir Bitcoin görüyoruz aslında. Burada da bir daralma gerçekleşiyor. Sonra bir anda patlamaya başlıyor. Mesela burada da haftalık bazda çok fazla daralmış. Bakın bayağı bir uzun süre düz gitmiş ama bak düz gitmiş gitmiş, sonra ise patlama yaşamış kendisi. Bir de bunu aylık bazda bakalım sizlerle birlikte şu şekilde. Bakın boğa sezonu yaşanıyor, aşağı doğru düşüyor. Bollinger Bandı yavaştan sıkılaşmaya doğru gidiyor burada. Bakın burada daralmaya gittikten sonra şu ikisi baya yaklaştıktan sonra patlama yaşanmaya başlıyor Bitcoin tarafında. Sonra burada da bir daralma gerçekleşiyor. Bakın burada bayağı daralıyor, daralıyor. Sonra ise Bitcoin'in fiyatı kaptırmaya başlıyor, yukarı yönlü devam etmeye başlıyor arkadaşlar. Günümüzde tekrardan aylık bazda bakarsak burada aslında dönmesi lazımdı. F T X borsası maalesef iflas etmişti. Sonra ise tekrardan daralmaya doğru gidiyoruz günümüzde. Ve halvingimiz geliyor ve Amerika tarafı resesyona girmezse eğer, tekrardan para basımları başlayacaksa ve faizler inmeye başlayacaksa hem Bollinger Bandı bizlere daraldığını söylüyor hem de kendisi fiyat tanımını zaten sabitlemiş gibi gidiyor aslında şu anda gördüğünüz gibi. Aylardır biz zaten bu seviyelerdeyiz. Bir daralma gerçekleştikten sonra artık patlak vermeye başlayacak otomatik olarak. Ve geçen seferki videolardan da bahsettiğim üzere arkadaşlar, dip yaptıktan sonra beyaza her ne olursa olsun halving öncesinde bir temas gerçekleşiyor. Bakın burada dip yapılıyor, sonra beyaz kısım, yani beyaz çizgimize bir temas gerçekleşiyor halving öncesinde. Hatta onun öncesi çıkışlar zaten gelmeye devam ediyor.
Bakın dip yapılıyor. Beyaza kadar bir temas gerçekleşiyor. Günümüzde burada dip yapıldı. İlk defa Pi Cycle indikatörü yanıldı, haberiniz olsun. Bu arada illa beyaza gitmesine gerek yok ama yakınlaşması gerektiğini düşünüyorum. Halving iki bin yirmi dördün Mart aylarında bekleniyor arkadaşlar. Yani şu kısımlarda bekleniyor. Artık ben bu kısımlara gidene kadar zaten bir temas ben bekliyorum. Bitcoin tarafında da tekrardan bir hareketlenmeler bekliyorum aslında. Süreç tahminimi zaten biliyorsunuz. Ağustos ayında tekrardan yukarı kaldırırlar. Sonra ise tekrar aşağı indirecekler. Halving öncesi bir düşüş zaten bekleniyor. Sonra ise faizlerin inmesiyle beraber piyasaların zaten canlanacağını düşünüyorum. Tabii ki ne olacağı belli değil. Tabii ki aksi şeyler çıkabiliyor. Savaş çıkabiliyor. Petrol kıtlığı yaşanmaya başlıyor vesaire vesaire gibi örnekler verebiliriz buna ama şu anki beklentim bu şekilde. Bitcoin'e kısa vadede şöyle sizlerle beraber bakalım. dört saatte ben bunu bir alayım. Şöyle kısa vade bunu sizler için açayım arkadaşlar. Kısa vade alsat seviyeleri zaten belli. yirmi dokuz bin sekiz yüz seviyesi al konumu, otuz bir bin üç yüzlü seviyeler sat konumu şu anda Bitcoin tarafında. Sonraki desteğimiz neresi diye bakarsak da en sağlam destek noktamız yirmi sekiz bin sekiz yüzlerde arkadaşlar, haberiniz olsun. Ona göre zaten alsat yaparsınız. on beş Temmuz'da ben Twitter'dan şunu attım sizlere. otuz bin dolar üstü Bitcoin daha da yukarıları hedefleyecektir. Faiz kararından sonra bir ay rahat devam edeceğiz. Sonra kar alıp süreci izlemek lazım. Çıkışların ardından veya boğa öncesi düşüş şarttır diye ekledim. Nasdaq çok yüksek. Bunların bir düzeltmesi lazım Eylül-Ekim aylarında diye eklemelerimi yaptım. Ve bugün de şunu paylaştım. Bugün bu mesaj geçerliliğini koruyor. Değişen bir şey yok. yirmi dokuz bin sekiz yüz destek konumu giderse yirmi sekiz bin beş yüzler gündeme gelir. Faizden sonra yine yükseltirler. Para basılana kadar, faiz inene kadar böyle zikzaklara devam eder Bitcoin. Ağustos ayı pozitifim. Eylül-Ekim ayında çok pozitif değilim arkadaşlar, haberiniz olsun. Altcoin dominansını aylık bazda bakarsak şu anda tepe noktasına kadar zaten teması gelmişti. Günlük baz alırsak şöyle gözükecek zaten grafik. Arkadaşlar tepeye bayağı bir yakındık zaten bu daralmalarda. Eğer gerçekten buradan reddeyip de Bitcoin tarafı bizi tekrardan aşağı yönü çekecekse global taraftan ayrışıp altcoin'ler buralardan yüzde yirmi daha aşağı çakılabilir diye düşünüyorum. Bu grafiğe göre gerçekten imkan var. Hatta şöyle logaritmayı kapatınca da şurada iki bin on beş yılından beri gelen trende temas bile etsek altcoin'leri buralardan yüzde yirmi aşağı çekerler diye düşünüyorum arkadaşlar. Haberiniz olsun. Maalesef piyasaya para girmiyor. Maalesef piyasamıza şu anda kimse para sokmak istemiyor. Faiz kararını bekleyecekler belli ki. O zamana kadar alsat yapmak isteyen varsa yapsın. Onun dışında fazla söyleyeceğim bir şey yok. Zaten son durumları biliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntımız yok. Faiz kararı ne zaman diye soranlar için de arkadaşlar yirmi altı Temmuz, yani bir hafta sonra o da gelecek, merak etmeyin. Beklenti yirmi beş baz puan hala değişmedi. Eğer bir sürpriz olursa ve yirmi beş baz puan gelmezse o zaman işte global taraf çok daha fazla canlanmaya başlayacaktır. Daha fazla aktaracağım bir şey yok. Hepinize çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız. Videoyu beğenenlere sonsuz teşekkür ederim. Yorum atanlara da teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.